Merhaba arkadaşlar, ben Game Soldier T R'den e, Doğukan. Yanımda Ali Ozan var. Ali Ozan, aynı takımdayız, bak yanındayım.
Aynen. İyi oldu böyle.
Takımlarda hiç seçmemiştik ha, ne tesadüf.
Aynen lan.
Kanka ortadan şimdi biz koyun alıyoruz.
Direkt ortadan dal kanki.
Koyun alıyoruz ortadan. Tut onları böyle getir. Aa, bana geçirdi adam.
Dur lan, bana da geçirdi kanki.
Adamlar geçirince aşağı düşüyorlar.
Oğlum bu kaç kişilik lan? Her renkten var lan, kaç kişilik grup bu?
Dört kişilik.
Oha, senle ben aynıymışız lan.
Evet. Evet, iki koyunu buraya bıraktım. Kanka ben koyun alayım, sen savun. Bak bir tane bir tanesi bir tanesi bizim bizim basaya geldi.
Tamam kanki, sen, ben senin arkandan savunuyorum. Bırakma bırakma. Koyunları almaya çalışıyor pezevenk.
Öldürdüm kanka. Biraz oyunda F P S'im yüksek ama normalde düşük. Birazcık. Kanka sen git savunmaya. Aha, bunlarda koyun yok ya.
Kanki yedi beni ya.
Ya oğlum sen kimin kankasını yiyorsun ya? Gel şuraya, savaş adam gibi. Gel lan gel.
Kanki bekle, ben koyunların oradayım ya, sen git dal.
Kanka yardım etmen lazım. Bir buçuk kalbim var.
Gel gel gel, arkandan bekliyorum. Gitme gitme gitme, bekle, adamlarda her şey var.
Dur ya. Ne olacak dalayım.
Helal.
Vallahi bana helal. Lan. Oğlum sen git koyunlara. Oğlum bu koyun niye gelmiyor önüme?
Oğlum koyunu nasıl alıyoruz lan?
Sağ tıklıyorsun o ikinci eğerle.
Ha okey. Ha bir tane daha var burada.
Kanka ben şu kırmızılarınkini götürüyorum.
Kanki biri geliyor, bekle dalacağım.
Kanka alırsın. Ya. Oğlum gelsenize.
Kanki aldım aldım ama can fena gitti, bekle.
Tamam kanka ben de geldim zaten.
Kanki geliyor bir kişi, dur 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 dur.
Kanka dur dur, şunları almam lazım.
Dur koyunlarla beraber dalıyor.
Ya oğlum ya. Kanka yardım et. Gel bizim bahsede. Aldı üçünü de.
Gel. Gel. Lan bekle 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 bekle, daldım daldım daldım.
Lan dalsana.
İbinle götürüyor götürüyor götürüyor, Allah belanı versin.
Ya Ali Ozan dal oğlum ya. Ya gel lan gel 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 aha gel. Sanki çok öldürecek.
Pezevenk ya.
Pezevengin çocuğu ya. Oğlum Ali Ozan yardım etsene oğlum ya.
Oğlum. Kanki dur bekle, onları ben alacağım kanki. Sen pardon. Bekle, o piçlere dalacağım. Kanki koyun almayı bilmiyorum lan. Koyun nasıl alıyoruz?
Oğlum ikinci ikinci slotundaki eğerle sağ tıklayacaksın. Kanka al hepsini, al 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 al. Ben bu şerefsize dalıyorum.
Aldın mı şu an, üstünde var mı lan?
Yok oğlum, yün gelecek sana. Yün, yün gösteriyor. Kanka ya oğlum.
Tamam aldım iki tane. Az siktir, hepsi gitti lan. Az siktir ya. Lan üç tane yün almıştım var ya. Kanki bekle geliyorum. Hepsini alacağım.
Ha, aldım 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 aldım. Oğlum yardım et azıcık ya.
Ben de geliyorum. Bekle geliyorum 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 geliyorum. Dalacağım o pezevenk.
Dal kanka. İki tane koyunumuzu aldık.
Ya ibine ya. Tam alıyorum var ya.
Tamam kanka, iki koyun güvende.
Tamam kanki ben koyunların oradayım.
Aa kanka öldüm.
Tamam tamam sakin. Koyunlar bende kanki.
Kanka kırmızılardan çalalım ya. Onlar bizimkinde üç tane çaldı.
Aynen. Kanki ben de geleyim mi dalmaya yoksa?
Yok sen savun oğlum, ben alıyorum.
Tamamdır.
Şu çocuğunu alayım da. Üç tane koyun aldım kanka, yardıma gelirsen iyi olur. Ha tamam. Gel savunmaya gel.
Bir tane de ben aldım kanki.
Ulan.
Aldım kanki, üç tane var.
Tamam kanka ben seni...
Ananı satayım hepsi gitti.
Kanka dal.
İbinenin çocuğu.
Kanka ben bir tane götürdüm tamam. Dur. Oğlum bunu niye alamıyorum?
Ha, götür götür götür.
Tamam aldım.
Tamam sakin, bende can kalmadı.
Lan kırmızılar bastı.
Bekle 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 var lan. Al, alırsa hiç şaşma. Ye ye tamam aldık. Kanki bir kalp kaldı, dur öldür lan adam gibi sap.
Kanka oha oha gidiyor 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 gidiyor.
Lan gidiyor dal. İbine bir tanesi kaldı sadece.
Ya ibinenin çocuğu ya.
Oğlum bekle ben onların ağzına sıçacağım.
Ya oğlum Ali Ozan dal ya. Ya oğlum dal dal. Lan koyunu boş ver dal oğlum ya. Oğlum koyuna koyunu boş ver oğlum. Adamları öldürünce zaten koyunları alıyorsun. İlk şu adamları öldürek de.
Oğlum ibnelerde şey var ya.
Ya oğlum ya.
Kanki dur, orospunun canı azaldı bekle.
Ya analarına söveceğim valla. Anaları gidecek ha.
Sev oğlum sev. Aha. Ya oğlum bir tanesini öldürdüm, bir adam kaldı ya.
Videodayız oğlum. Al işte. Kırmızılar kazandı. Amına kodumun çocuğu kazandı. Amına kodumun çocuğu bizden bizden aldı.
<laughs> Lan ne küfür ediyorsun özürle. Neyse yine burada oynayak, burası güzel.
Evet arkadaşlar ikinci ikinci parta geçelim. İkinci parta geçtiğimizde geleceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, Chef Quest.
Evet arkadaşlar oyuna başladık şimdi.
Yine, yine aynı takımda. Yine aynı takımdayız.
Aynen kanki. İyi oluyor böyle hep takım olmak. Evet başla kanki.
Oo dal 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 dal. Kanka ben aldım.
Oğlum chase'lerde bir bokum yok.
İki tane aldım. Abi. Vuruyorlar ya. Dur lan biz sarı takımdık değil mi? Ulan ne vuruyorsun?
Fuck the police coming straight from the underground. Fuck the police coming straight from the underground.
Oğlum. Bu adam mavili var ya. Kilaura açmış. Kilaura açmış adam.
Oğlum bu yeşillerde hiç koyun yok ya.
Kanka dal ya, yürü yürü.
Ananı satayım. Lan öldüm.
Ulan
Ulan, ulan koyun almıştım iki tane var ya.
ya abi vurmayın vurmayın. Deli mi edeceksiniz adamı ya?
Aa bizde bir tane koyun varmış kanki. O, şu an,
Ya şu ta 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 var ya. Kilavuru açmış amına kodumun çocuğu. Tövbe tövbe. Tamam bir, bir tane bir tane koyun koydum.
kanki iki tane koyun var.
Şu pezevengin çocuğunu amına kodumun.
Aa.
Adam yürürken mi ok atıyor, bana mı öyle geliyor?
Aldım bir tane kanki, getiriyorum bir tane daha.
Kanka aynen ben seni gördüm.
Aa getirdim. Kanki koyun üç tane var şu an.
Lan.
Yeterli değil mi? Getiriyorum.
Yeterli normal.
Kanki defansta kimse yok.
Bir adamla aynıyız zaten.
Tamam öldü o öldü. Defansta biri kalsın. Tamam şu Fran diye biri defansta kalıyor.
Oo takıma çok yardım ediyorum yemin ederim ya. Ulan oğlum yürü git şuradan lan yürü. Oha! Bir kalple bir tane adam vurdum. Adam yani bir tane adam aldım. Beni alamadı adam.
Ya öldüm ya.
Adam Kilaura bak şu ta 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 var ya mavide, mavilerde. Denize.
Neyse bizde üç tane koyun var. Şu an kimse koyunlarımı çalmadı. Kanki dur ben şu ibnenin koyunlarını çalacağım da. Yeşilde hiç koyun yok lan, bu ne? Hadi be. Neyse bir... Kanki iyi gidiyoruz ama ya.
Aynen aynen.
Neyse koyunlarımızı kimse kimseye yedirmiyoruz. İbnenin torunu. Heh tamam. Kanki defansa gel, defansa gel. Aa alıyorum. Öleceğim, öleceğim, öldüm. Ya öldüm oğlum, gelin defansa gelin.
Ben de öldüm.
Aldı hepsini, aldı.
Ben de öldüm.
Lan aldı, aldı hepsini pezevenk.
Nerede?
Lan yeşil, yeşilin biri aldı.
Yeşilin biri mi? Oğlum senin ananı bacının elinde.
Hep, hepimiz oraya gidiyoruz. Aa hepimiz oraya gidiyoruz lan.
Gidin oğlum, gidin oğlum, gidin oğlum.
Koyun bırakmamışız lan, helal olsun. Yeşillerden hep bütün koyunları almışız.
Tamam ben iki koyun koydum buraya. Bizim takımdan bir adam daha koydu. Yeşilde şey bırakmamışız. Koyun. Eh, öldürdü beni.
Ya o. Ulan herkes sarıya gitsin kanki. Sarıda alışveriş var lan.
Biz zaten sarıyız oğlum.
Lan mavi mavi bütün koyunlar aldı. He tamam tamam.
Yemin et.
Üç tane üç tane var burada.
Kanka bir tane aldım vallahi.
Gel gel ana seni gördüm, gel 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 koy yerine koy koy koy.
Koyuyorum koyuyorum.
Helal dört tane oldu kanki, dur ben oraya gideceğim de. Lan kim vuruyor? Kanki dört tane oldu ha, defans sağlam olması lazım.
Kanka adam geliyor adam. Adam geliyor.
Aa bir, bizim adam bir tane daha getirmiş. Oğlum bir sürü koyun oldu lan. İyi iyi güzel. Ben yeşillere dalıyorum kanki, yeşillerde var bayağı.
Kırmızı takıma kır, kırmızı kırmızı da kırmızı takıma dalalım.
Haydi kırmızıya dalıyoruz gel. Tamam kırmızıya dal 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 yürü yürü yürü.
Dalıyorum.
Aynen arkandayım.
Hadi be.
İbnenin torunu. Sikerim lan.
Kanka bas. Ben bir tane aldım.
Ben de bir tane aldım.
Siktir. Ya oğlum senin burada ne işin var? Ne işin? Ne işin var?
Kanki ben koydum. Az siktir. Ha koydum tamam. Ben bir tanesini koydum. Kim kazandı?
Evet biz kazandık. Yok. Ha siktir. Mavi takım.
Aa maviler dokuz tane koyun getirmiş.
Yuh. Adamlara helal olsun aga, yapacak bir şey yok yani. Evet arkadaşlar bugün.
Aynen kanki. Koş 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 hemen. Biz hangi takım olarak gel.
Dur dur. Şey e... <laughs> oğlum videoyu kapatacağım bir dur lan. Evet arkadaşlar.
Kanki gel çabuk ol. Kırmızıya bas. Kırmızıya lan.
Tamam tamam. E, o tamam bir dur videoyu kapatayım amına koyayım.
Lan kırmızıya biri bastı çabuk ol. Lan videoyu kapatma boş ver.
Evet.
He tamam kırmızıdan biz gel.
Yok oğlum.
Tamam kırmızı.
Evet arkadaşlar e, bugünkü video bu kadardı. İki part çektik. E, inşallah beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.